Cesur.
Buralar benim diyor. Gör.
Öyle güzel alıştırdık mı? Hiç yanından ayrılmıyor maşallah. Çok güzel oldu. Bu hafta nasip olursa çok güzel bir sürü de adapte olursa zaten sürüye inşallah dediğimiz gibi zarar vermezse, çünkü hiç görmedi.
Düş. Düş düş.
Çok güzel bir video. Gene koku aldı. Hadi bakayım hadi Cesur al.
Savaş savaş gördün mü?
Gel kara kız gel. Şöyle bir de kara kızı da tanıtalım. Evet, kara kızımız Cesur'dan da sallı. Arkadaşlar belki görürsünüz sallını, sistemini. Dur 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 Cesur. Cesur'a rakip bir dişi bu. Rakip bir dişi. Çok aşırı bakıp iskelet yapısını bozmazsak üretici kadar yetiştirici de ne gibi bir... Dur dur.
Baba.
Cesur. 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 Gel gel gel. Cesur. Cesur. Oo maşallah. Aferin oğluma benim. Cesur. Hadi bir şey oğlum lan. Hadi bir şey. Cesur. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin benim. Aferin benim oğlum. Cesur. Hani işte. Hani bir oğlum lan. Hani işte. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma lan. Hani bir oğlum lan. Hadi oğlum hadi. Hadi. İyi olacak. Hani bir oğlum.
Oh, gördüm. Aa bak gördüm.
Ha.
Durun bak. Bak gördün mü?
Cesur. Bir kaçın bakayım şöyle bir kaçın ki bak ben video bir çıkmayın oğlum. Cesur. Nerede oğlum lan? Hani bir oğlum lan? Ah, hani bir lan? Benim oğlum aferin aferin. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Yavaş yavaş alıştırıyor. Alıştırınca yavaş yavaş ipleri de biz. Onu önce tilki kurt zannetti. Simsiyah gördü ya. Benim oğluma. Heh. Benim oğlum çok manyak bir şey olacak benim. Benim oğlum çok manyak bir şey olacak.
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Geldi vallahi.
Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Burada enik.
Savaş.
He?
Güzelmiş maşallah.
He, yok maşallah güzel olur. Gel gel. Şurada çek, onu da iyi istiyorum enik. Dişi. Bak buradan çek, buradan çek ki. Bilmiyorum ya, hoya tutayım dedim. Niye sinirlendi?
Buna ne diyorsun hani?
He.
Buna ne diyor?
O da büyüyecek, o da büyüyecek. He?
Bizimki biraz şey ya, nazlı.
Savaş kaç aylık lan?
7 ay bitti.